Merhaba sevgili çocuklar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. En kısa zamanda sizleri okulumuzda görmek istiyoruz. Hepinizi çok özledik. Yeriniz çok belli. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.
Dear students, the lesson is starting. <laughs> Did you miss this ring bell? I miss it so much. I hope we can get rid of this process without being harmed. Please stay at home, stay safe. Love you.
Teknoloji seni bana, beni sana getirir. Evde kal, güvende kal.
Evde kal, okul senin evin.
Daha güzel bir gelecek için evde kalın çocuklar.
Çocuklar merhaba. İçinde olduğumuz bu süreci sorumluluklarımızı yerine getirerek atlatacağız. Sizleri seviyoruz. Sevgiyi de sizlerden alıyoruz. Bu yüzden en kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.
Merhaba çocuklar. Uzun bir aradan sonra daha güzel ve sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Hepinizi seviyorum. Evde kal, hem kendini hem sevdiklerini koru.
Merhaba çocuklar. Bir süredir ayrı kaldık. Umarım en yakın zamanda tekrar bir araya geliriz. Bu süre boyunca evdeyken yapmış olduğunuz bütün etkinlikleri okul açıldığında gelip bana göstermeyi unutmayın, olur mu? Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Sevgili çocuklar, can sıkıntısı solunum sıkıntısından daha iyidir. Evde kal. Sizleri seviyorum.
Merhaba çocuklar. Evet, sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz ama ailemizle beraberiz. Bu sürecin en güzel yanı da bu olsa gerek. Bir süre okulumuz ev arkadaşlar. Biz hep sizin yanınızdayız bu süreçte. Sizi çok özledim, çok seviyorum ve kocaman öpüyorum.
My dear students, you know that we are in a compelling process, but I want you to know we will always support you as Hedef College. Hope to see you as soon as possible.
Gençler merhaba. Biliyorsunuz toplumsal anlamda sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte bol bol müzik dinleyin, müzik yapın, farklı farklı melodiler üretin, müzikle kalın. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bugünlerde içinde bulunduğun dört duvar arasından ancak kitap okuyarak başka dünyalara ulaşabilirsin. Sen de evinde kal, kitabını oku. Sizi çok seviyoruz.
Tik tak, saate bak, buluşma vakti, haydi kalk. Hepinizi çok özledim sevgili minişlerim. En kısa sürede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Merhaba çocuklar. Bu durumu hep birlikte bir olduğumuz zaman atlatacağız. Evde kaldığımız sürece sürekli ürünler ve eserler üretebiliriz. Sizleri çok çok özledim. Evde kal.
Gençler, öncelikle sizi çok özledik. Sizsiz okulun tabii ki bir anlamı yok. Ama günümüz şartları itibariyle sizin evde kalmanız gerekiyor. Biz sizin için dışarıdayız. Siz de bizim için lütfen evde kalın.
Merhaba çocuklar. İçinde bulunduğumuz süreci inşallah en kısa zamanda atlatırız ve sizlere kavuşuruz. Hepinizi çok özledim. Hepinizi çok seviyorum.
Çocuklar, hepinizi çok özledim. İnşallah en kısa sürede kavuşacağız. Bu zor günlerde evde kalın. Hem kendi sağlığınızı koruyun hem de sevdiklerinizinkini. Görüşürüz.
Merhaba çocuklar. Bu zorlu günleri elbet bir gün atlatacağız ve okulumuzda tekrar ders yapmaya devam edeceğiz. Bu süreç geçene kadar lütfen kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum ve çok özledim. Hoşça kalın.
Hello my dear students. I hope you are all fine. I hope everything goes well. I love you so much and I missed you a lot. Stay at home, keep safe and healthy. Save yourself and your family and your environment. Goodbye, see you soon.
Çocuklar merhaba. Ee, biliyorsunuz ki zor bir dönem içerisindeyiz. Bu dönem içerisinde yapmanız gerekenleri en doğru şekilde yapın. Ee, hepinizi çok özledim. Ee, tekrar aynı havayı e, soluyabileceğimiz günler inşallah gelecek. Tekrar buluşacağız. Ee, evde kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın.
Merhaba çocuklar. Gördüğünüz gibi okul bomboş, sınıf bomboş. Bu okul sizlerle güzeldi. Bir gün bu sınıfı dolduracağımız ve yine beraber matematik dersi işleyeceğimiz günleri sabırsızlıkla bekliyorum ve sizleri çok seviyorum, çok özledim.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bildiğimiz üzere dünya genelinde korona isminde salgın, bulaşıcı bir hastalık yayılmaktadır. Ülkemizde de bu hastalık aynı şekilde hızla yayılmaya devam ediyor. Bunu önlemek için Peygamber Efendimizin de hadisinden yola çıkarak şunu söylemek gerekmektedir. Şayet bir yerde bulaşıcı bir hastalık işitmişseniz sakın ha oraya gitmeyin. Yine bir yerde bulunduğunuz yerde bulaşıcı hastalık varsa da sakın ha oradan ayrılmayın. Bu hadisten yola çıkarak evinizde kalın, sağlıklı olun, derslerinizi de ihmal etmeyin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.